Hoş geldiniz benim ruhlar topluluğuma. Arkadaşlar bugün sizlere Roblox'ta E-DATE yapıp ardından team yapıp size bulaşan ucubeleri nasıl domaltırsınız o videoyu çekeceğim. İlk olarak G'ye basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, ikinci olarak chat'e üzgünüm yazıyorsunuz. Tabii İngilizce olması daha karlı olur. Ardından e, toplu olarak vurmaya çalışıyorsunuz. Ama eğer ayrılırlarsa daha çok kıza odaklanın. Çünkü iyi girl'ler, e, nasıl diyeyim, daha çok yardım et aşkım oldukları için e, daha kolay gidiyorlar. Ardından erkeğe bulaşın. Eğer erkek e, yürekliyse dalar size zaten. Ve artık kaçma.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bak yani gördünüz mü eğimi? Adam o kadar çok karı kız peşinde koşuyor ki adamın eğimi yok olmuş. Sadece chat'e yazmaktan ibaret. E, hmm. Evet hadi gel. Kaçma. Adam bir de geriye skill attı. Bir de orada reset mi çektin? Şerefsiz herif ya. Kızı da sattı burada. <laughs> Neyse. Benlik problem değil. Evet şöyle. Lan ben niye ağacın etrafından dolaştım? Hmm. Hadi. Evet, tamam. Yakaladım. Evet, arkadan bir ateş geldi. Tahmin ettiğimiz gibi o gelmiş. Üç kişi olmuşlar bir de. Arkadaşlar çağırmış herhalde. Bana arkadan yaklaşma. Tamam, kızı yakaladık. La, hmm. Ay bir de üstüne combo attı şerefsiz bize. Neyse neyse. e, Bunlara odaklanmayalım. Kıza odaklanalım. Kızın canı kırmızı. Tamam yakaladık. Bire de basarsak. Evet evet şu an çok iyi gidiyor. Onunla da o savaşıyor. Arkadaş değiller miymiş? O zaman niye bana daldın lan? Neyse tamam. İlerleyelim. Bir şöyle arkadaşlık teklifi yapalım. Tamam yaptık. Dalmıyor bize. Şöyle adamın hızlı arkasına geç.
Deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem.
Tamam.
Deprem var arkadaşlar, deprem var arkadaşlar, deprem, deprem, deprem.
Tamam kızı yine aldık. O diğeriyle uğraşmak istiyor demek ki.
Evet. Kolsuzluk şaka mı? Neyse neyse problem değil. Hmm. Tamam, ultimiz dolmak üzere. Eğer ultimizi doldurursak e, bunları öldürmeyi garanti yaparız. O yüzden daha çok bir hasar çıkartmaya çalışıyorum şu an. Çünkü canımız azalsa dahi ulti atabiliriz artık bu dakikadan sonra. Ama sen böyle boktan çaldır o... Lan skillini tuttur bari aptal herif ya. Tamam, kızdan ulti dolduralım. Bu ne yapıyor lan? <laughs> Kız yine öldü. <laughs> Neyse hadi. Yakaladım. Bitti iş. Diğer embesil kaçıyor. Arkadaşlar böyle kişileri toksiklik yapın.
Seni banlıyorum çünkü sen gerçekten bir gerizekalısın.
Arkadaşlar umarım verdiğim tavsiyeler sizin hayatınızı daha da kolaylaştırır.